Nasıl? Nereye?
Buna basınca burası yanıyor, tamam mı?
Şu anda burada sensör uygulaması var.
Bu sensör hareket şey, touch sensör, tamam mı?
Hareket.
Dokunma sensörü. Port dediğimiz yerde bastım diye sana şu an bastınız diyor. Daha yeni basmamıştın. Tamam mı? Burada da öğrencilerin işte rahatlıkla ekrana yazabilecekleri. Burada da aynı şekilde pinlerden LCD ekrana komut gönderiliyor. Bu LCD ekranımızın adı aslında 12x2 yani 16x2, 16 tane satır, 2 tane sütun olmak üzere yaklaşık 32 tane kümelerimiz var. Bu bizim prototipleme dediğimiz kart türü. Çocuk öğrenciler için rahatlıkla programlanabilen ve elektronik bilgisi çok fazla olmadan kullanılabilen bir kart. Aynı şekilde yazılan kodun küçük ince hali burada yazıyor. Şunun için yazılan kod.
Webleri de açtık oraya yaptıkları sayfaları.
TH'sin çakırlar da mı?
HTML, CSS, Java yeni yaptılar. HTML, CSS yaptılar. Projeyi çağırın nerede?
Hı, evet burada var.
Projemiz burada.
Ama şeyleri asla yani.
Ama
Bunlar
Yaptığımız ufak araç şeklindeki motif robotlarla işte çizgi sensörünü takip eden robot yaptık. Engelden kaçan robot yaptık. Şimdi işte o yaptıkları robotla ilgili böyle ufak bir eğlence anlamında önünde iğne, arkalarında balon olan iki robotla telefon kontrolü, Bluetooth kontrolü ufak bir oyun oynayacaklar.
Bak patlatırım çık. Çık patlatırım bak, ciddi patlatırım. Çık. Bak çık, kendin geliyorsun patlamaya.
Cemil.
Arda. Arda. Hocam bana doğru gelme.
Çıktı.
Çıkma fazla, geri gel.
Ama hocam bunları patlatır.
Patlatır patlatır.
Hocam o kadar değdirdi patlamadı.
Değmedi daha elinden hiç.
Hocam nasıl değmedi az önce patladı.
Sadece robotun değdi.
Aha yaptım hocam. Değmedi değmedi. Ama tam değmedi. Esma
Hayır ya, yanlatma.
Değdi ama. İşte bu.
2-1, 2-1.
Ne oldu? Hayır, hayır.
2-1.
Oğlum nasıl ya?
İşte bu.
Tamam.
Burada ne yapıyoruz? Projemiz özellikle ortaokul çağındaki çocuklara kodlama, robotik ve web tasarım dersleri vermek üzerine. Kasım ayı itibariyle biz başladık bu çalışmaları yapmaya. Serhat Kalkınma Ajansı tarafından finanse ediliyor çalışmamızın ilk aşaması. Bu kapsamda ilimiz merkezindeki ortaokullarda okuyan çocuklarımız web tasarımı eğitimi aldılar, kodlama eğitimi aldılar. Bu hafta robotik üzerine eğitim alıyorlar. Tabii bunlar temel eğitimler. Yarın mobil uygulama eğitimleri alacaklar. Böyle devam ediyor kurslarımız.
Buradaki amacımız daha çok şimdi temelden olduğu için start vermek. Yani burada önce biz geliştirme kartı, yani Arduino'nun çocuklar üzerindeki ufak ufak projelerini yaptırdık. Bugün ise ondan sonra yapabilecekleri, yani işte robotikin bir üstü olan işte make bloklarla bu sefer de projeler, ufak bir toplama yaptık burada. Şimdi onlarla birazdan gösteri yapacaktık. Bu amacı şöyle söyleyeyim. Bütün üst düzey yöneticiler ve robotik alanında yüksek kişiler genelde çocuk yaşta başladıkları için şimdi onlar çocuk yaşta başlatmak daha mantıklıydı. Ortaokuldaki çocuklara böyle eğitimler verilmesi, yani günümüz itibariyle Türkiye'nin kalkınması açısından çok daha önemli.
Büyüdüklerinde ne olacaklar şimdi? Ne diyecekler?
İstedikleri alan olabilirler. Yani illa mühendis olmak zorunda değiller ama şöyle robotik bilen bir doktor, robotik bilen bir öğretmen olmaları ülkede sadece mühendislerin değil başka alanlardaki kişilerin de robotikle uğraşabileceği anlamına gelir.
Bunlara geleceğin neyi diyebiliriz?
Geleceğin mucitleri diyebiliriz.
Adım Esma Nur Cihangir, Kars İmam Hatip Ortaokulu 8. sınıf öğrencisiyim. Buraya ilk olarak babamın teşvikiyle geldim. Kodlama eğitimi aldık. Yani çoğu şey bilmiyordum ve burası bana çok şey kattı. Güzel bir web sitesi açtım, Yüce Dinimiz İslam adlı. Bu yüzden öğretmenlerime ayrıca teşekkür ederim.
Başta Ebu Bekir Keleş olmak üzere bütün yetkililere çok teşekkür ederim ve saygılarımı sunuyorum. Bu hafta da robotikle ilgili eğitimler aldık. Zannettiğim kadar, yani ben çok zor zannediyordum ama yapabileceğim hiçbir şeyin olmadığını anladım bir kez daha. O yüzden bütün öğretmenlerime tekrardan teşekkür ederim.
Ben Deniz Selin Aktaş, Ziya Gökalp İlköğretim Okulu'nda okuyorum. 6. sınıf öğrencisiyim. Bu kursta robotikle ilgili, Arduino kartı ile ilgili bilgiler öğrendik. Öğretmenlerimiz sayesinde gelecekte istediğimiz her türlü şeyi yapabiliriz. Yani kısacası öğretmenlerimize teşekkür ediyorum.
Merhaba, ben Seda Nur Cihangir. Kars İmam Hatip Ortaokulu'nda okuyorum. 7. sınıf öğrencisiyim. Bu kursa babam bizi teşvik etti ve burada birçok şey öğrendim. İnşallah geleceğe karşı ülkemize de katkımız olur. Kodlama çalışmaları aldık ve robotik eğitimler aldık. İnşallah geleceğe katkımız olur.
Benim adım Berra Betül Daş'tan. Kars Merkez Şehit Okan Koç İmam Hatip Ortaokulu 5. sınıf öğrencisiyim. Buraya beni fen öğretmenim Merve Okur teşvik etti. Böyle sınıfımızdan en az 5 kişiyi koydu. Bu hafta da geldik. İlk haftalarda önce oyun yaptık, oyun oynadık. Şu anda kendimize ait robotlar yapıyoruz.
Öncelikle size adımı sunayım ve adımı söyleyeyim. Benim adım Kerim Arda Özkaya. Buraya yani ilk haftadan beri geliyorum. Burayı çok beğeniyorum. Kodlama eğitimi veriliyor bize. Bu arada 5. sınıf öğretimine gidiyorum. Fevzi Paşa'da eğitimime devam ediyorum. Burası bana çok şey kattı. Gerçekten bir sürü şey öğrendim.
Ne öğrendin öğren?
Kodlama, web site yapma, robot yapma, robot kodlama, bir sürü şey öğrendim.
Burada balonlar var.
Sizin, evet.
Ne işe yarıyor balonlar?
Şimdi böyle robotlar var. Robotları kontrol ediyorsunuz. Onlara balon yerleştiriyorsunuz. Onları patlatmaya çalışıyorsunuz.
Yapabiliyor musun sen bunu?
Yapıyorum. Ve buraya gelmenizi önemli söylüyorum. Gerçekten burası çok güzel bir yer.
Merhabalar arkadaşlar. Ben Ahmet Yasin Bahtiyaroğlu. Kars İmam Hatip Ortaokulu'nda 5. sınıf öğrencisiyim. Burada biz birinci hafta Hackercan'ı öğrendik. Kodlama eğitimi yapmayı öğrendik. İkinci hafta web sitesi yaptık. Robot yaptık. Robotlarla kodlama öğrendik. Böyle şeyler yaptık. Şimdi biz robotlarla dövüş yapacağız. Herkes robotların, erkeklerin robotlarıyla kızların robotları kapışacak. Arkalarındaki balonlarla patlatmaya çalışacak. Böylesine eğlencesine oyun oynayacağız.
Merhabalar, benim adım Halil, soyadım Uluçay. Buraya 5. sınıftan geliyorum. Fevzi Paşa Ortaokulu'ndan geliyorum. Biz burada kodlama eğitimlerini gördük.
Robot yapmayı gördük. Robotların kodlanmasını gördük. Arduino ile nasıl yapmamızı gördük. Veya mesela bizim Arduino'muz olmadı mı internet sitesi var cucuits.io. Oradan bakabilirsiniz.
Merhaba arkadaşlar, adım Fatih Doğan Yıldız. Ortaokulda öğrenim görüyorum. Burada bilgisayar alanında çalışmalar yapıyoruz. Web sitesi açmayı, oyun yapmayı, kodlama eğitimi görüyoruz. Robot yapıyoruz.
Adım Oğuzhan, soyadım Yıldız. Fevzi Paşa Ortaokulu'nda okuyorum. İlim Yayma Cemiyeti'nde web sitesi kurduk, robotlar yaptık, oyun kurduk kendimize. Sonra umarım gelecekte bana faydaları olur.
Ne diyecekler sana gelecekte?
Bilmiyorum ki.
Mucit mi?
Mucit derler umarım. Mucidi. Geleceğin mucidi.